Selam gençler, Feroberto T V'ye hoş geldiniz. Bugün yeni bir seri yapalım diyorum. Hem de güzel bir video olsun. Bakalım isteklerimizi böyle başarabileceğiz mi? Bir şeyler yapabileceğiz mi? Şu an bankada on M para var. Bu on M'i katlamaya çalışacağız. Belirli bir limit koymadım ama önceliğinde bir, bir G B'yi görmek istiyorum. Bakalım ne olacak? Önce bir bankamıza gidelim. Bakalım neyimiz var neyimiz yok. Kısıtlı bir bütçeyle başlamak istiyorum. Hem güzel olur. Bizim için de uğraş olur. Bakalım bir nereye kadar gideceğiz. Şuradan bir bankaya gelelim. Bankada on bir M varmış. Şu parayı bırakalım bir. Buradan bir on M alalım. Şimdi bu on M ile neler yapabiliriz? V B basabiliriz. Bakalım fiyatlar neymiş? iki buçuk diyor. Ee, çitin mi bassak acaba? bir altı yüz diyor. Şöyle bir fiyatları ufaktan bir kontrol edelim. Ee, bakalım buradaki fiyatlar neymiş? bir dokuz yüz seksen sekiz. Ee, milimi milimine gireceğim ya. İşte ise uğraşmak istiyorum. Böyle biraz çaba sarf etmiş oluruz. Bakalım bu Iron Bow'lar ne kadar? bin sekiz yüz doksan dokuz. Buradan, e, iyi bir şey çıkarabilir miyiz ama şimdi buradan buz parası falan da olacak. Bizim önceliğimiz middle class item olmalı. Şöyle bir gezelim bakalım. Burada da iki iki yüz elli, iki yüz, gitgide düşüyor fiyatlar. bin sekiz yüz elli bir. Yukarıdaki elemandan herhalde bir iki tane çekeriz. Oradan bir kurcalamaya başlarız. iki bin iki yüz elli. Şu eleman ne satıyordu? Ha, bu <laughs> event itemi satıyor. Galiba yanlışlıkla çekti arkadaş. Galiba yukarıdaki elemandan bir V B deneyelim bakalım. V B'de neler neler yapacağız. Şöyle bir daha bir gezinelim bakalım. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. D C. <laughs> Neyse tekrardan bağlanalım hemen. Evet gençler, tekrardan bağlandık. Bakalım bu sefer kaç dakikada D C yiyeceğiz. Yiyeceğiz mi yemeyeceğiz mi? Onu da bir görelim. Umarım yemeyiz. Ee, ne demiştik? Şu yukarıda bir eleman vardı. V B satıyordu. Hatta şöyle ufaktan hemen o tarafa giderken bir daha bir kolaçan edelim oraları. Bakalım ne satıyor? iki bin yüz elli. Aynen, hani bütçe kısıtlı olduğu için şey yapmak istemiyorum. Hani direkt yüklenmek istemiyorum tek seferde. İşte ise ilk videodan batmayalım. Şöyle bir kolaçan edelim. Aynen, şimdilik Iron Bow bizim için biraz sakat gibi bir şey. Şöyle bir bakalım. Bu pazarlar açılmış. Bu eleman ne yapmış? Şuradan ne satıyorlarmış? Bunlar artı altıymış. Şurada bir eleman vardı. Neredeydi o? Arkada mıydı? Galiba o elemandan çekmişler.
Şuraları bir daha bir gezelim. Sen miydin yoksa? Sen miydin sevgilimi çalan? O değildi. <laughs> Şansımıza bak ya. Şu an şey nedir onun adı? iki bin üç yüz. Aynen. O elemanı pataklamışlar. Hoşaf etmişler onu. Şöyle bir iki tur daha atalım, belki bulabiliriz. Şu muydu? Diyelim artı altıymış bu elemanınkiler. Ee, bu bölgede genelde pek artı bir satmıyorlar ama şu bölgelerde genelde artı biri biraz fazla satıyorlar. Hatta bu bölgenin artı birleri biraz daha hızlı gidiyor diyebilirim. Acaba M D mi bassak? Şimdi M D, M D acaba güzel kar bırakır mı bize? Şöyle bir bakalım M D'nin fiyatlarına neymiş? beş M satıyormuş. Artı yedisine ne kadar istiyorlarmış? Şuna bir bakalım. Artı yedisi on üç M. Ha, M D bizim için biraz şey olabilir. M D kar bırakmayacak gibi. Şuralara tekrardan bakıyoruz. Bizim elemanı burada paketlemişler. Şuralara da bir daha bir göz atalım. Sen kaçtan satıyormuşsun bakalım, iki bin üç yüz. Sen beklersin kardeşim burada. Aşağıda daha uyguna verenler var. Şu kaça veriyordu? Şimdi videoda uzun olsun istemiyorum ama en dibine de inmek istiyorum ya. Hiç değilse uğraşmak istiyorum. Hani boş zaman değerlendiririz böyle. Şöyle biraz daha bakalım. Ya Çitin'de çok aklım kaldı ama hani Çitin mi, Weapon Breaker mı? Çok şey yapıyorum. Muallakta kaldım. Şu an ya büyük ihtimal Weapon Breaker'dan biz yürümeye çalışacağız. Şuralara bir daha bakalım. iki bin yüz elli denmiş. Oğlum iki bin yüz elli diyorlar. Biraz daha düşürsenize fiyatları ya. iki bin yüz denmiş. iki bin iki yüz elli. Sen de çok beklersin kardeşim. Galiba iki bin yüzden çekeceğiz gibi duruyor. O bin sekiz yüz elli bir. Tamam. Direktman hiç uğraşmayalım. Bu elemandan bir, eee, şöyle. Hadi şey, bu pazara mı baktım ben ya? Aynen bu pazara bakmışım. <laughs> O kötü oldu. Sana, sen miydin lan o? Ben de dedim ki bak <laughs> iyi dedim ya, bin sekiz yüzden bulduk. iki iki yüz elli kardeşim sen ne kadardan veriyorsun? Sen ikiden mi veriyorsun? Senden bir, bir tane daha alalım. Sen var ya. Ver bir tane daha ver bize. üç tane V B ile on M katlama sürecimiz başlıyor arkadaşlar. Şu an bize, eee, beş, on, on beş tane middle class kağıt lazım. Bundan bir direkt on beş tane çekelim. Şimdi ufaktan bunları bir artı dört yapalım. Bakalım ne olacak.
Şöyle bir inceden hızlı hızlı verelim. Sizleri de pek fazla bekletmeyelim. Bunlar üç oldu. Şimdi bu üç taneden iki tane artı altı geçirirsek. Şunları bir üç yaptıktan sonra bir onlara bakalım. Ne kadar karımız olacak. Elimizde iki emimiz kaldı. Şu an üç oldu. Şuradan bir bakalım. Artı yedisini satıyormuş bu eleman. Sen artı yedi alıyorsun. Artı altısını. Güzel. yedi nokta dokuzdan. Şimdi yedi diyelim biz ona. yedi on dört M yapar. Üzerimizde de iki M var. on altı M para yapar. altı M katlamış oluruz. Fakat benim artı basmadaki şansımı da göz önünde bulundurursak biz buradan bir tane artı altı alırsak öper alnımıza koyarız beyler. Büyük ihtimal yandı şu an benimki. <laughs> Şansımı size söylemiştim. Şunu atalım bakalım. Güzel, artı dört oldu. Bu iki taneden iki tane artı altı çıkartmak zorundayız. Yok mu bir tane basan? Attım kardeşim. Güzel. Artı beş oldu. Hiç değilse şu an bir tane şansımız var. Güzel. Artı altıya şansımız var. Şunu bir koyalım şuraya. Konfirme basalım. Biraz bekleyelim. Bir anvili bir sarartsınlar bakalım. Hiç olmadı bu. Şöyle bir sağa çekelim. Tekrar konfirme getirelim. Hmm, hadi be oğlum. Atın biriniz bir sarı geçsin oradan. Hadi ama fazla beklettiniz. Yok mu oğlum koca serverde? Attım. Güzel sarı oldu. Şöyle bir gezelim kardeşim. Ne oldu? İki tane artı beşimiz var. Şöyle bir anvili bir kandıralım. Biz buradan yokmuşuz gibi davranalım. Şuraya bir gelelim. Neymiş bunlar? Favorinler. Kekuri ringmiş. Bunlar hala kaldı mı ya? Aa, çakala bak. Ayıp ya. Şu gerçekten hani kırk dört M, kırk beş M. Ayıp ya. Hani adam gelecek şuradan şunu çekiyorum diye bunu çekecek. Bu kasıtlı yapılmış bir şey beyler. Hani bir tane dokuzu fazla atmış. Şöyle böyle geçelim artık o ayakları ya. Şu gerçekten ayıp yani. Neyse, bunun neymiş bunun? Wayne A G. Kardeşim yaptığın şey ayıp. Neyse biz şuradan ekmeğimize bakalım. Biz onlardan olmayacağız. Biz kendi ekmeğimizle karşılaşacağız. Hemen şuradan şunu koyalım. Şunu şuraya uğurlu yerimize koyalım. Bir konfirme basalım. Bir sarıya attım, artı altı oldu. Ne oldu? Bak gördün mü kardeşim? Anvil'i kandırdık. Ona dedik ki kardeşim bizim artı basmışımız bitti. Biz kayboluyoruz. Sen işine bak kardeşim dedik. Hemen buradan artı altıyı aldık. Hemen bunun bir buyuna bakalım şuradan.
Artı yedinin buyu varmış. Buradan artı altının buyu yok mu beyler? Güzel. Şimdi şuna bakalım. altı bin iki yüz. Şimdi biz zararda mıyız? Evet, zarardayız. Hani bunu attığımızı düşünürsek altı sekiz bin dört yüz lira paramız olacak. Ee, yani bunun da bir şekilde geçmesi lazım. Şunu da bir geçirirsek ondan sonrası akacak gelecek. Bunların önüne bir şuradan iki tane fabrik atmak istiyorum. Şundan alalım. Bunları yakarız. Ardına da artı beşten altıya sallarız. Eğer artı altı olursa çok güzel olur. Şimdi ne yapalım? iki tane aldık. Artı birden. Buna altı, on iki tane. Şundan alalım. üç tane de şeyimiz var. Middle class'ımız var. Bu anvil'i bir kez daha kandırmamız gerekiyor beyler. Ama nasıl kandıracağız? Bence pek yiyecek gibi durmuyor ama. Şu şekilde şöyle bir seriden hemen atalım. Şunu da şu şekilde koyalım. Anvil bizim bayağı bir dostumuz olacak gibi görünüyor. Eğer bu artı dörde geçerse, ki geçti. Hemen şu peşine de atarsak o dört olduysa bu da dört olur diyorum. Oldu. Şimdi Anvil'i bir daha bir kandıralım. Şöyle hemen bir saniyede şöyle gezdik geldik. Hop. Anvil'e tekrardan selamun aleyküm dedik. O yandık. Denizlerin mavisi, yanıyoruz abisi. Şunu seriden yakalım. Bir ihtimal yedi olursa bunu sekize deneriz. beş dedik. Şuradan bu yanar kesin. Yandın mı kardeşim? Geçtin mi sen? Ne oldu? Yanmış. Evet, çok güzel. Şimdi uğurlu yerimize koyduk. Confirm dedik. Sararmasını bekliyoruz. Şu an kırmızı oldu. Bir sağ çektim. Bir daha getirdim confirm'e. Sarardı, bastım. Yandı. Çok kötü oldu. Şu an acayip derecede battık. Battığımız için şu an bu Weapon Breaker'ın yedi olması lazım. Çünkü yedi olmazsa tamamen battık. <laughs> İlk video on M'imiz çöp oldu neredeyse. Şimdi şuraları kapatıyorum. Hem biraz heyecan olsun. Şunu biraz çevireyim diyeceğim. Çevirmeyeyim. Confirm'e getirdim. At oğlum hadi bizi zorlama. Şuradan bir preview atayım. Aslında hiçbir şey yok. Ee, işlevi yok. Ama yine de maksat şurası bir sarı olana kadar bekleyelim. Normalde artı yedide şansım pek fazla yoktur. Bakalım ne olacak.
Şunu bir sarı da geçelim. Bir kırmızı daha oldu. Attım. Ah, bu da yandı be. Çok kötü oldu. Battık. Ama batmak çözüm değil beyler. Her türlü bu işin içinden çıkarız. bin yüze buradan buradan Kayserili kardeşimizden. Zaten M D fiyatları aşağı yukarı hep aynı oluyor. Şuradan bir M D kovalayalım bakalım. Son çare. Şuradan bir artı yedi çıkarabilirsek <clears throat> bir şeyleri kurtarmış olacağız. Ama zannetmiyorum. Şuradan bir beş tane alırsak Anvil bakalım yüzümüzü güldürecek mi? Yoksa kardeşim biz buraların efendisiyiz, işinize mi baktın diyecekler. Şunu attım. Evet geçti. Bu dört olduysa beş her halükarda olmak zorunda. beş de oldu. altıyı görmek isterse her türlü atarız. Evet arkadaşlar, artı altı oldu. Bunun altısına bir bakalım bakalım bir alan satan var mıymış bunun artı altısına. Burada ne varmış? üç bin dokuz yüz. Biz zaten battık. Biz zaten ekmeğimizin peşindeyken kaçtık, kovalandık. Son çare ya Hero ya Merro gibi. Eğer yedi olursa tekrardan devam ederiz. yedi olmazsa <laughs> videonun sonuna geliriz. Şöyle bir preview atalım. Bak millet cayır cayır basıyor. Bakalım millet ne basmış. Yok mu oğlum hiçbir şey basan? Az millet de basamıyor, iyi mi? O zaman şunu şöyle çekelim bir beyler. Hadi be oğlum. Güldür yüzümüzü. Attım. <laughs> Yandı be. Evet gençler. Bugün <laughs> insan nasıl batar onu izledik. <laughs> on M bile katlayamadık. Sonuçta bu bir oyun. Katlayamamak da var, katlamamak da var. Ama biz yine her zamanki gibi şansımızın kurbanı olduk. O yüzden <laughs> böyle bir katlama serisine <laughs> başlamayı düşündüğüm için zaten kendime şu anda gülüyorum. Yapacak bir şey yok gençler. Bir sonraki katlama serisinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olursanız sevinirim. Abone olursanız hiç değilse böyle batırmalı çıkarmalı şeyler yaparım sizlerle. Ama ben batacağımın garantisini veriyorum. Hiçbir zaman Anvil'de yüzüm gülmedi. Zaten Anvil'i de genelde insanlar, e, hani kumar olarak görürler. O zaman yapacak bir şey yok diyoruz gençler. Hemen size şuradan bir el sallayalım. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız tekrardan sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.